Sevgili öğrenciler, 7. sınıf Din Kültürü dersi İslam Düşüncesinde Yorumlar 5. ünite 2. kısım. İslam düşüncesinde yorumlara geçmeden önce din anlayışındaki yorum farklılığının sebeplerini şöyle bir gözden geçirelim. Öncelikle toplum değişken bir yapıya sahiptir. Yeni ortaya çıkan sorunların çözüme kavuşturulması sürecinde dini anlayışlar ve yorumlar devreye girer. Toplumların ekonomik düzeylerindeki farklı din anlayışlarının ortaya çıkmasına sebep olabilir. Din anlayışında farklı yorumların ortaya çıkması bir zenginlik olarak görülmelidir. Bunlar neler olabilir arkadaşlar? Dini metinlerden kaynaklanan sebepler, kültürel sebepler, insan yapısından kaynaklanan siyasi, coğrafi ve kültürel sebepler olarak sıralayabiliriz. İslam düşüncesinde yorum biçimleri, mezhep İslami bir terim olarak ise kendi içinde tutarlı bir metot ve düşünce sistemine sahip itikadi ve ameli düşünce sistemi demektir. Tabi mezhepleri biz itikadi ve ameli diye ayıracağız arkadaşlar. İslam dünyasında tarih boyunca çeşitli dini yorumlar, biçimler ortaya çıkmıştır. Bunlar temel olarak sevgili arkadaşlar inançla ilgili yorumlar, fıkhi yorumlar ve tasavvufi yorumlar. Bu inançla ilgili olan itikadi, fıkhi yorumlar da ameli düşünce sistemi içerisine girmektedir. Bunları biraz daha açacağız. Belli bir dinin, düşüncesinin ya da felsefi ekolün inanç esaslarına, prensiplerine itikat denir. İslam'ın inanç esasları ile ilgili esaslarını sistemli bir şekilde ortaya koyan düşünce ekollerine itikadi mezhepler de denir. İtikadi ve inanç eş olarak düşünülebilir. İslam dünyasında inançla ilgili en yaygın olan yorumlar Maturidilik, Eş'arilik ve Şia'dır. Değerli arkadaşlar. İslam dünyasında ortaya çıkan yorumlardan bir diğeri az önce belirttiğimiz gibi fıkhi yorumlardır. İslam'ın kişisel ve sosyal hayata dair ameli hükümlerini bilmeyi ve bu konuları inceleyen bilim dalını ifade eder. Fıkıh konusunda uzman olan din alimlerine fakih denir. Fıkıh, İslam dininin ibadetler, evlenme, boşanma, miras, alışveriş, ticaret, çeşitli suçlara öngörülen cezalar ve bazı konularla ilgili hükümlerini delilleriyle birlikte ortaya koyar. İslam'ın geniş topraklara yayılmasıyla birlikte Müslümanlar birçok sorunla karşılaştılar. İslam alimleri de halkın sorularına tatmin edici cevaplar verdiler. Sorulan sorulara yeni ortaya çıkan dini meselelere Kur'an ve sünnet esas alarak fıkhi çözümler ürettiler. Bu alimlerin görüşleri ve kaynaklardan dini hüküm çıkarma yöntemleri öğrencileri tarafından sistemli hale getirildi. Böylece İslam dünyasında halkın görüşlerine itimat ettiği alimlerin adıyla anılan çeşitli fıkhi yorum biçimleri, düşünce sistemleri ortaya çıktı. Bunlara fıkhi mezhepler denilmektedir.
Günümüzde yaygın olan başlıca fıkhi düşünce ekolleri şunlardır: Hanefilik, Malikilik, Şafiilik ve Hanbeliliktir. İslam düşüncesinde yorumlar. Az evvel de belirttiğimiz gibi tekrarlarsak mezhep, gidilen yol, benimsenen görüş demektir. İtikat, bir fikre, bir inanca bağlanma, inanma, bir din veya mezhebin temel inanç değerleridir. İslam düşünce yorumlarından, itikadi yorumlardan Maturidilik, kurucusu İmam-ı Maturidi, Türkistan, Semerkant'ta 850 yıllarında doğmuştur. Görüşleri: Allah akılla bilir fakat dini emir ve ibadetler akılla bilinemez. Allah'ın zatından ayrılmayan sıfatlar vardır. Cennete giden müminler Allah'ı göreceklerdir biiznillah. Büyük günah işleyen dinden çıkmaz. Yani günah imandan bir cüzdür. Büyük günah işleyen dinden çıkmaz. Diğer itikadi yorumlardan Eş'arilik, Sünni kelam mezheplerinin en önemli temsilcilerindendir. Görüşleri Allah'ın birliği, sıfatları ve isimleri konusunda nakil esastır. Cennetlikler ahirette Allah'ı göreceklerdir. Büyük günah işleyen dinden çıkmaz. Allah'ın zatı ve subutu sıfatları vardır. Hanefilik, Ebu Hanife'nin görüşleri etrafında oluşan ve onu nispet eden mezhep fıkıh ekoldür. Burayı karıştırmayalım. Fıkıh ekol buradaki. Kur'an-ı Kerim ve sünnetten hüküm çıkarma yönteminin oluşmasında en büyük paya sahip olan Hanefi mezhebi içtihadı çok önemlidir. Evet değerli arkadaşlar, diğer ameli mezheplerden Malikilik ve Şafiilik, kurucusu Malikilik Ebu Abdullah Malik bin Enes, Medine'de doğmuş, Muvatta adlı bir eseri var. Daha çok Medineli sahabelerin görüşlerine çok önem verir. Afrika taraflarında çok yaygındır. Şafiilik kurucusu İmam Muhammed bin İdris Eşşafi. Önce Kur'an meselelerin çözümünde, sonra peygamberin sünnetinde, onlar da bulunmazsa İslam bilginlerinin ortak görüşlerine bakar. Daha çok Kafkas, Filistin ve Endonezya taraflarında ağırlık bir ameli mezheptir. Hanbelilik Ahmet bin Hanbel Müsned adlı eseri kaleme almıştır. Hanbeli mezhebi meselelerden önce Kur'an, sonra da Hazreti Peygamber'in sünnetine başvurmuştur. Sahabelerin sözleri icma niteliğinde kabul görmüştür. Günümüzde Hanbeli mezhebi daha çok Suudi Arabistan taraflarında bulunmaktadır.